Yüksek beklentilerin çözümü ve güvenin adresiyiz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri müşteri memnuniyeti esaslı hizmet anlayışıyla varız. Yüksek beklentilerin çözümü ve kalitenin adıyız. Toptan ve perakende yerli ve ithal asansör malzemelerinde en iyi markaları en hızlı şekilde müşterilerimizle buluşturuyoruz. Sektörümüzde geniş bir yelpazede kabin, ray ve ray grubu, asansör kapısı, makine motorları, kumanda panosu, buton ve kabin aksesuarı ürün gruplarında hizmet veriyor, satış sonrası hizmet politikamız ışığında satışını yapmış olduğumuz her bir ürünün teknik desteğini yirmi dört saat sağlıyoruz. Hızlı sevkiyat ağımızla yurt içinde seksen bir ilimize, yurt dışındaysa kırktan fazla farklı noktaya satış ve kesintisiz hizmet desteği sağlıyoruz. Yıllık bin iki yüz adet paket asansör satış kapasitesiyle beş kıtada kırktan fazla ülkeye ihracat yapıyor, dünya pazarına Türk paket asansör imalatının gücünü gösteriyoruz. Yüksek beklentilerin çözümü ve tecrübenin adresiyiz. Müşterilerimizden gelen projeyi tecrübeli proje ekibimiz sayesinde titizlikle inceliyor ve en uygun tekliflendirmeyi yapıyoruz. Ardından projeyi alanında uzman mühendislerimiz ve teknik ekibimizin hazırlamış olduğu üretim programına alıyoruz. Üretimi gerçekleşecek olan bölümleri müşterilerimiz tarafından istenilen özelliklere göre en ideal şekilde üretiyor, birleştirme işlemini tamamlayarak projeye uygunluğunu kontrol ediyoruz. Son kontrolleri yapılarak hazır hale getirilen paket asansörümüzün paketleme ve etiketleme işlemini tamamlıyor, kasa halinde eksiksiz olarak müşterilerimize teslim ediyoruz. Yüksek beklentilerin çözümüyüz çünkü biz kendimize, ülkemize ve yaptığımız işe güveniyoruz. Azimle hep daha yükseğe.